14 Eylül 2020 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs Bu sabah sizlerle koca karı ilacı teriminin nasıl doğduğunu anlatan bir hikaye paylaşmak istiyorum. Milattan önce 5. yüzyıldı. Aylardan Nisan. Bahar, Akdeniz ile Eke'nin buluştuğu topraklara merhaba demişti. Damıtılmış rüzgarlar, binlerce otun ve çiçeğin aromalarından oluşan mis gibi bir koku yayıyordu havaya. Kenedoslular bugün deve boynu dediğimiz kap kriyoda taze baharı kutluyordu. Şarkılar söyleniyor, şiirler okunuyor, şaraplar içiliyordu. Bir anda bir çığlık duyuldu. Bir haykırış. Kenedos kralının kızıydı bu. Görenin zehirli yılanı sokmuştu. Bir buçuk metre boyunda kurşuni renkli engerek. Genç kız acı içinde yere yığıldı. Güzeller güzeli bir kızdı. Kralın en küçük kızı. İki ablası yakın ülkelerin prensleriyle evlenip yuvadan ayrılmıştı. Sarayın tek çocuğuydu. O yüzden kralın canıydı. Yüzüm orarmış, ateşi yükselmiş, narin bedeni titriyordu. Kanter içindeydi. Hemen hekimlere gösterildi. Hekimler sonucu krala tek cümleyle özetlediler. Maalesef. Kinidos prensesi ölecekti. Genç kız öleceğini anlayınca babasına yalvarmaya başladı. Baba ne olur bir şeyler yap. Yaşamak istiyorum baba. Kurtar beni. O yalvardıkça kral kahroluyordu. Biricik kızı ölürken onun elinden bir şey gelmiyordu. Oysa ne kadar da iyilik yapmıştı. Halkıyla ilgilenmiş, yoksullara yardım etmiş, hükmettiği topraklarda adaleti sağlamıştı. Tanrılar neden onu cezalandırıyordu? İsyan etti. Ey tanrılar, neden ben, neden kızım, ne kötülük yaptık, hangi sözünüze ezdik? Sizler bu günler için varsınız, yoksa yok musunuz? Tanrılardan ses yoktu. Kinidos prensesi ateşler içinde geçirdi geceyi. Yüzü gözü şişmişti. Kral da çaresizliğin acılarıyla sabahladı. Aynaya baktığında saçları bembeyazdı. Hekimler genç kızın akşama kadar can vereceğini söylüyordu. Kral kızının başında kine dolsullarda tapınaklarda dualar ediyordu. O anda bir haber getirdiler. Kralım, dışarıda bir balıkçı var. Kızınızı kurtarabileceğini söylüyor. Kral, "Hemen alın içeri." Hemen dedi. Aldılar. Simiden gelen bir balıkçıydı. Kralın yaşlarında uzun boylu, iri omuzlu, yanık tenli, yeşil gözlü. Hemen boynundaki meşin keseden tahta bir kutu çıkardı. İçindeki merhemi genç kızın tüm bedenine sürdü. Üzülmeyin kralım dedi. Kızınız ölmeyecek. Şişlikleri yarın inecek, ertesi günde ayağa kalkacak. Simili balıkçı bu merhemi kendisi gibi balıkçı olan dedesinden öğrenmişti. Yörenin endemik otlarıyla yosun karışımı bir merhemdi. Çok zehirli balıkların soktuğu insanlarda kullanmışlar ve onları kurtarmışlardı. Bir keresinde simi koylarında denize giren bir soyluyu, kuyruğunda iğne gibi bir kemik olan çok zehirli bir balık sokmuştu. O balık bu denizlerin en zehirlisiydi. Bu merhem onu bile kurtarmıştı. Ertesi gün balıkçının dediği oldu. Genç kızın şişlikleri indi, ateşi düştü. Artık o narin bedeni titremiyordu. Bir sonraki gün ise tamamen iyileşti, ayağa kalktı. Kızıyla birlikte Kinedos kralı da hayata dönmüştü. Hemen talimat verdi. Balıkçıyı bulun. Ailesiyle birlikte saraya getirin. Artık burada kalacak. Buldular Kral, simili balıkçıyı saray hekimleriyle tanıştırdı ve ikinci talimatı verdi. Bu topraklardaki dağları, taşları, ormanları tarayın. Tüm çiçekleri, otları, bitkileri araştırın. Denizlerdeki yosunları inceleyin. İlaçlar yapın. İnsanları kurtarın. Krallığın bu konuda size her türlü desteği verecek. Derler ki, tarihin ilk bilimsel tıp adımı işte o gün atıldı. Derler ki tıbbın babası Hipokrat işte bu adımlardan yola çıktı. Derler ki tarihin ilk bilimsel farmakoloji merkezinin Anadolu'da kurulmasının nedeni işte bu simili balıkçı. Ve hatta derler ki yüzlerce yıl koca Kariya İmparatorluğu'nun topraklarıydı bu şifa dolu topraklar. Ve kariyalılar şifalı otlardan yaptıkları yüzlerce ilaçla binlerce hasta iyileştirdi. İşte bu yüzden koca kariya ilacı sözü yüzyıllardır Anadolu'da koca karı ilacı diye kullanılmakta. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.